Esas babamın babası şeyden gelmiş, Fadıl'dan. Fadıl'dan gelmiş de burada şey kalmış. Öyle buradan şey diyoruz. Anam sülalesi göçmen olarak gelmişler buraya, yurt tutmuşlar. İlk bu memlekete köyü anam sülalesinin şeyi tutmuş. Mekan tutmuşlar. İşte böyle şey.
Annenizin sülalesine ne denirmiş? İsimleri ne onların?
Halil Osmanlar. Halil Osmanlar derler.
Nereden gelmişler peki onlar?
Bunlar işte eski şeyler, şey zamanda, Osmanlı zamanında böyle şimdi bunlar hep zaten sağdan soldan toplanma bu Osmanlı zamanından gelen şeyler böyle yerler yurt tutmuşlar işte.
Yörük mü anneniz tarafı?
Yörük. Yörük.
Burada mı doğdunuz Hüseyin amca?
Evet, burada. Ha, bu köyde yani.
Eviniz neredeydi?
Evim yukarıdaydım biraz. Evim yukarıda, bunu sonra yaptım buraya.
Nasıl bir evdi öyle? Tek göz oda mıydı?
Evet, aynı tek göz oldu.
Biraz çocukluğunuzdaki yaşantınızdan bahseder misiniz?
Çocukluğumuzda yaşantımızda rezillikten başka bir şey değil yavrum. Bir şekilde anlatayım şimdi. Eskiden işte şimdiki gibi para yok, pul yok, yalın ayak, arkada giyim yok, şey yok. Mesela Yazılıtaş'ta şeyde aşağı yukarı 5 kilometre karşıda köy var. Okula oraya gittik. Bu kış günler yalın ayak, yani arkadan giyeceklerini şeyleri bu şekilde yani bizim ya Türkiye'nin en şey zaman zaten biz dünyaya gelmişiz. Yani, şu ben 1925 doğumluyum. Yani Türkiye'nin en zayıf zamanında biz dünyaya gelmişiz yani. Evet, buna şükür.